Varlar. Aynı zamanda bizim Türk kültüründe de vardır. Geçmişe doğru biraz hafızamızı yoklarsak eğer, bizim işte nenelerimiz, ebelerimiz hani hatırlarsanız işte tazı boncuğu gibi, işte turkuaz taş gibi, akik taşı gibi takılar takarak kötü ve negatif enerjilerden uzaklaştığı, nazardan koruduğuna inandıkları için bir müddet sonra bizler bu enerjilerden, bu doğal taşların şifalarından uzaklaştırılmışız. Son zamanlarda da günümüzde tekrar bu canlanmış doğal taşların enerjileri, şifaları, bununla alakalı araştırmacılarımız, bilim insanlarımız ve yorumcularımız taşlar üzerinde daha fazla insanlara bilgi verdiği için doğal taşlara talep son zamanlarda ciddi bir şekilde artış göstermiştir.
Evet.
Bu doğal taşların biz bölümlersek eğer işte sinir sistemine iyi gelen, metabolizmaya iyi gelen, cilt rahatsızlıklarına iyi gelen,